Ve bir zamanlar müthiş büyük bir deprem olmuştu. Ve güneş saçlardan örülmüş tövbe giysisi kadar siyah olmuştu. Ve ay tamamen kan kırmızı olmuştu. Ve gökteki yıldızlar tek tek yeryüzüne düştü. Müthiş bir rüzgarla sarsılıp sallanan incir ağacı <laughs> bütün ham incirlerini dökmüştü. Ve gökyüzü sarılmış bir parşömen gibi ikiye ayrılmıştı. Ve her ada ve her dağ bulundukları yerden hareket etmişlerdi. Ve dünyada bulunan krallar ve büyük adamlar ve zenginler ve varlıklı olanlar ve güçlü ve özgür olan her kişi kendilerini mağaralara ve dağların arasındaki kayalık yerlere saklamışlardı. Ve dönüp dağlara ve kayalara dediler ki, üzerimize düşüp bizi şu an tahta oturan hükümdarın varlığından kurtarın ve masumların gazabından. Onun hıncını alma günü geldiği zaman ayakta durmayı başaran kim olacak? Ne istediğimi ifade etmek için doğru sözcüğü nasıl bilebilirim? İstediğim şeyi aslında istemediğimi nasıl bilebilirim? Ya da istemediğim şeyi istemediğimi. Bunlar anlaşılması zor şeyler. Onları adlandırdığımız an güneşte kalan bir deniz anası gibi erir, çözülür ve anlamları kaybolur. Bilincim dünyayı kendi tarafına çekmek için vejetaryen olmak istiyor ve bilinçaltım bir parça et için çıldırıyor. Peki ben ne istiyorum? Dünya egemenliği mi?